Niloya abla nereye getirdin beni böyle? Hadi oyuncakların olduğu yere gidelim gidelim. Ya, ya işte geldik. Burası. Bir sürü oyuncak var burada. Oo, çok güzel oyuncaklar var Niloya abla.
Bebeğim ne yapıyorsun? Burası değil ki, yanlış yere gelmişsin.
Gerçekten mi? Hı, hadi beni götür o zaman. Ama abla burada da çok güzel oyuncaklar var. Bak Oshi'ler var burada. Başka Gofi'ler var, Oshi'ler var. Hmm, çok güzelmiş bu yası. Oo, burada da Spider-Man eldiveni var. Ben örümcek adama bayılırım. Büyüyünce örümcek adam olacağım Niloya abla. Oo, burada da arkadaşım eşek oyunu varmış. Biliyor musunuz arkadaşım eşek nasıl oynanıyor?
Hadi ama bebeğim, buradan gitmeliyiz. Daha çok işimiz var.
Aa, ben gitmek istemiyorum Niloya abla. Biraz daha dolaşayım. Bak bak burada neler var, gel bak. Oo.
Oddbods, Pois ve Pogo.
Burada da My Little Pony'nin evi var. Benim küçük tayım. Baksana Niloya abla, çok güzel.
Gerçekten harika bebeğim. Bu evde yaşamayı çok isterdim.
Niloya abla, Penny Pol var boyda, inanamıyorum. Hem de evi çıkmış. Çok tatlı değil mi Niloya abla? Neredesin? Nereye gittin? Niloya abla, ben burada çok eğleniyorum. İyi de bunu almak istiyorum. Hmm, harika. Koy sepete gitsin. Nya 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 nya. Oo, çok güzel. Oo, burada bisiklet varmış. Niloya abla, bana ne zaman bisiklet alacaksın? Çok güzel bisikletler var. Wow.
Bebeğim, sana büyüyünce bisiklet alacağım. Hem de en güzelinden alacağım.
Aa, Niloya abla, senin zeka geliştiren bultak oyunun varmış. Baksana, hem de Mete var.
Evet, bu oyunla hem şekilleri hem de renkleri öğreniyoruz bebeğim. Bak, burada da çok tatlı bir evcil hayvanımız var. Hadi onu sevelim. Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Çok sevimliymiş. Dur öpeyim onu. Çok tatlı bir kedicikmiş. Alalım alalım alalım. Çok sevimli değil mi Niloya abla?
Ama bebeğim dur. Sen bir evcil hayvan büyütmenin sorumluluğunu biliyor musun? Bunun farkında mısın?
Neden ki? Kendi kendine büyümüyor mu?
Ona gün içerisinde üç öğün yemek yedirmelisin. Ve onu biraz rahatlaması için dışarı çıkarıp tuvaletini yaptırmalısın.
Ama ben daha kendi tuvaletimi yapamıyorum. Onun tuvaletini nasıl yaptıracağım?
O zaman biraz daha büyüyünce bu evcil hayvanı alalım. Daha güzel olur.
Tamam, bırakıyorum onu yerine. Dur bakayım sen böyle. Aa, burada bıyıklı bir hayvanımız var. Bu ne böyle? Niloya abla sen biliyor musun bu ne?
Maymun mu bu? Maymun mu acaba?
Bence bıyıklı köpeğe benziyor. Bakayım ağzı da var mı bunun? Aa, dili varmış bunun. Aa.
Ha, bildiğin küçük küçük hav hav.
Ay, parmağımı yalıyor. Parmağımı yalıyor Niloya abla.
Ama dikkatli olmalısın hayvanlara yanaşırken bebeğim.
Masmavi gözleri var. Çok sevimliymiş bu Niloya abla. Bunu da mı alıp götürsek?
Aa evet, gerçekten eli pala bıyıkları bir harika. Ben de bunu çok beğendim. Ama biliyorsun bizim birazcık daha evcil hayvan yetiştirmemiz için büyümemiz lazım.
Niloya abla, ben büyüyünce itfaiyeci olacağım.
Ben de polis olacağım bebeğim.
Ay ne kadar güzel, beraber. Seninle beraber insanları kurtarırız.
Olur, trafik polisi olacağım ben.
Bak burada köpeği de var. Çok sevimliymiş. Büyüyünce, itfaiyeci olunca benim de köpeğim olacak mı Niloya abla?
Tabii ki birçok köpeğin olabilir. Kedilerin de olabilir, hayvanların da olabilir.
Yuhu canım.
Ama bir, ben ördeği seviyorum. Benim ördeğim olacak polis olunca.
Sen kaplumbağayı sevmiyor muydun?
Onu da seviyorum. Ben bütün hayvanları seviyorum.
Ben de seviyorum Niloya abla. Çok iyisin sen. Niloya abla, baksana burada ne var?
Ne var, ne var?
Oo, plaj takım setleri var canım. Denize gitmek istiyor. Böyle yüzmek istiyorum.
Oo, tabii ki gideriz bebeğim. Bunlar kale kova, kum setleri. Aa, bak Pepe'ninkini gördün mü?
Oo, hadi alalım.
Burada da Hello Kitty'ninki var.
Wow, çok güzelmiş. Hangisini alacağıma karar veremedim.
Aha, bak burada da Niloya ve Mete'ninki var.
İnanamıyorum Niloya abla, sen bayağı meşhursun. Ben karar verdim, bunu alacağım. Na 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 na. Çok güzelmiş, çok güzelmiş. Koy sepete. Wow, burada rengarenk Play-Doh hamurları varmış. Baksanıza. Tam sarı, mavi, yeşil hepsi var. Ben bunu da alıyorum. Hmm. Koy sepete.
Bebeğim bak burada da zıp zıp böcek oyunu var ve pantolondaki karıncalar. Wow, ve şakacı korsan. <laughs> En sevdiğim oyun şakacı korsan. Aa, buradaki de ne böyle? Pipe. Ha, suratımız krem şanti oluyor burada. Bu oyun da oldukça eğlenceli.
Niloya abla, ben bunu istiyorum. Fantastik jimnastik alıyorum ben.
Tamam, bunu senin için hediye alacağım bebeğim. Hadi atalım sepetimize.
Koy sepete. <laughs>
Hadi bebeğim, artık seni götürme vakti geldi.
Na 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 na. Çok eğlendim Niloya abla.
Çocuklar, şimdi ben bebeğimi parka götürüyorum. Görüşürüz.